Saygıdeğer vatandaşlarımız, Amasya'mızda öncelikli hedeflerimiz bizim çalışma arkadaşlarımızla birlikte güvenlik amirlerimiz başta olmak üzere sizlerin yedi yirmi dört huzur ve güven içerisinde hayatlarınızı devam etmenizi sağlamaktır. Bu hedeflerimiz doğrultusunda gerek İl Emniyet Müdürlüğümüz, gerek İl Jandarma Komutanlığımız sorumluluk bölgelerinde vazifelerini aralıksız bir şekilde sürdürmektedirler. Onların bu özverileri neticesinde iki bin yirmi dört yılı ile kıyasladığımızda geçtiğimiz yıl kişilere karşı işlenen suçlarda yüzde yirmi, mal varlığına karşı işlenen suçlarda ise yüzde yirmi yedi oranında bir azalma sağlanmıştır. İlimizde suçların önlenmesi için gayret ederken gerçekleşen asayiş olaylarını aydınlatarak faili meçhul olarak kalmamasına da çok büyük önem veriyoruz. Bu noktada iki bin yirmi beş yılının için içerisinde Amasya genelinde kişilere karşı işlenen suçların yüzde doksan sekiz nokta yedisi, mal varlığına karşı işlenen suçların ise yüzde doksan üç nokta üçü aydınlatılmıştır. Şunu bilmenizi isterim ki işledikleri suçlardan dolayı aranan şahısların Amasya'nın cadde ve sokaklarında ellerini kollarını sallayarak dolaşmalarına ve huzurumuza kastetmelerine de asla müsaade etmedik, etmeyeceğimizi de bilmenizi isterim. Yaptığımız huzur uygulamaları ve planlı operasyonlarda yirmi yedisi on yıl ve üzerinde kesinleşmiş hapis cezası alan şahıslar başta olmak üzere toplam bin dokuz hükümlü yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir. Değerli basın mensupları, maalesef günümüzde ülkemizin ve dünyanın karşılaştığı en önemli sorunların başında uyuşturucu bağımlılığı gelmektedir. Uyuşturucu başlangıçta bireyin kişisel tercihi gibi görünen ancak insanın <clears throat> bedeni ve psikolojisinden başlayarak aile yapısına, toplumsal huzura ve ülkenin geleceğine kadar çok yönlü bir tehdit olarak karşımıza çıkmaktadır.
Bu vesileyle sizlerin aracılığıyla toplumumuzun tüm kesimlerine, özellikle de gençlerimize seslenmek istiyorum. Uyuşturucu hiçbir şekilde masum bir merak ya da geçici bir kaçış değildir. İnsanı hayattan ve geleceğinden koparan bir girdaptır. Devlet olarak bu mücadeleyi kararlılık içerisinde sürdürürken en büyük gücümüz bilinçli vatandaşlarımız ve gençlerimizdir. Özellikle uyuşturucuyla bağlantılı en ufak bir şüphe duyulduğunda yüz on iki acil çağrı merkezimize ya da İçişleri Bakanlığımızın Uyuma uygulamasından ihbarlar yapılabilmektedir. Geçtiğimiz yıl yaptığımız çalışmalarla uyuşturucu imal ve ticareti yaptığı değerlendirilen iki yüz yetmiş dört şahıs gözaltına alınmış ve bunlardan yüz otuz dokuzu tutuklanmıştır. Ayrıca dokuz yüz kırk bir şahsa da uyuşturucu kullanımından işlem yapılmıştır. Çok kıymetli ailelerimize seslenmek istiyorum. Gelin hep birlikte çocuklarımız ve geleceğimizi korumak ve kurtarmak için bununla hep birlikte mücadele edelim. Uyuşturucunun her türlü imal ve ticaretini yapanlarla bu şehirde, buradaki arkadaşlarımızla birlikte sonuna kadar bir mücadele etmeye kararlıyız. Bunların yanı sıra Amasya'da okullarımızın ve yurtlarımızın çevresinde gerekli güvenlik tedbirleri alınarak sabit güvenlik personellerimiz ve devriye ekiplerimizle okullarımız aralıksız olarak denetlenmekte ve kontrolleri yapılmaktadır. Ayrıca ilimiz genelinde okul servis araçları da düzenli bir şekilde denetlenmekte, hukuka aykırı faaliyet gösteren şoför ve firmalara gerekli yaptırımlar uygulanmaktadır. Yine şehrimiz ülkemizin doğu-batı eksenli ana karayolu ulaşım ağı üzerinde yer alması sebebiyle yoğun trafik akışı özellikle yaz ayları, bayram tatillerinde daha da artmaktadır. Bizler vatandaşlarımızın trafikte can ve mal güvenliğini temin etmek için denetimlerimize gerek şehir içinde, gerek kırsal bölgelerde, gerekse şehirler arası yollarda aralıksız devam etmekteyiz. Bir önceki yıla oranla denetlediğimiz araç sayılarında yüzde on beşlik bir artış olmasına rağmen işlem yapılan araç sayısında düşüş olduğunu görmekteyiz. Yani burada biz denetim sayılarımızı arttırmışız. Lakin e, işlem yapılan araç sayısında bir önceki yıla göre bir düşüş var. Bu da bize vatandaşımızın yapılan yoğun denetimler ve farkındalık çalışmalarıyla trafik güvenliği konusunda daha da bilinçli hale geldiğini göstermektedir. Vatandaşlarımızın kendi can güvenlikleri için özellikle olumsuz hava koşullarının yaşandığı kış aylarında hız limitlerine uymaları, emniyet kemeri kullanmalarına özen göstermeleri, seyir halindeyken ise cep telefonu kullanmamalarını, motosikletlerini kasksız ve ekipmansız kullanmamalarını, ayrıca diğer trafik kurallarına riayet etmelerini sizlerin aracılığıyla özellikle istirham ediyoruz. Bunların dışında kalan siber suçlarla mücadele, yasa dışı göçün engellenmesi, diğer faaliyetlerimizi de sunumumuzda arkadaşlarımız detaylı olarak size aktaracaktır. Kıymetli hemşehrilerimiz, sözlerime son verirken Amasya'nın huzuru için özveriyle görev yapan güvenlik güçlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyor. Bir kez daha on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ederek sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.